Evet, mırmırımız geldi. Bu sefer 15 metre değil de yaklaşık 5-6 metrede geliyor. Acayip poyraz ve kum fırtınası. Çok güzel vuruşlar, hadi. Evet. Arkadaşlar epeydir vurup açırıyordum. Lokum da varmış nasipte.
Вот прям висит над водой.
Küçücük lokumu vibrasyon yakaladı.
Вот сейчас, вот.
Evet, bir tane daha aldım. Oturduğum yerde. Ama bu biraz küçük. Şimdi arkadaşlar biraz da LRF'ye çalışmak istiyorum. Okuma Inspira binlik ve kamışımda 0.10 2.10 santiminde ve 4,5 gram vibrasyon. Mırmırız yine geldi. Herhalde 13-14 tane oldu. Biraz daha yakalayıp avı bitireceğim. Çünkü oteller bölgesindeyiz. Müşteri yüzmeye başlıyor. O yüzden biraz sonra bırakacağım. LRF ile bir tane mırmır, bir tane lokum yakaladım. Ama LRF ile pek iştahını almıyor. O yüzden yemli süllenle alıyorum.
Oturduğumuz yerden atıyoruz. Mesafesi kurtarıyor. Plajdan Mırmır Show 2. Evet arkadaşlar, balıklarımız gelmeye devam ediyor. Mırmırımız bu sefer az 20 metre mesafeye kadar çıktı. O yüzden biraz ileri atıyoruz. Oo, maşallah, bu güzel. Harbiden bu iyi.
Very good.
Thank you. Biraz önceki dörtlü takımı değiştirdim arkadaşlar. Gerçekten bu tarz bir iğne taktım, ikili. Biraz köstekleri uzun. Güzel aldı. İlk atışta aldı zaten. Sünezlerim çok iyi olmadığı için de dünden kaldı. Daha doğrusu 2 gün önceki sünezler biraz dağıldı. Evet. Yine bu şekilde takıyoruz. Yine aynı şekilde. 15 metre atıp bekliyoruz. Elimi temizlemeye fırsat kalmadan balık alıyor. Saat 11 oldu. Hala balık yiyor. Ama sabahki kadar değil tabii. Yani gerçekten iri boylar.
Evet. Güzel bir mırmır daha geliyor. Yok artık. Yok artık.
İki tane.
İkili olur mu böyle ya? Olur mu ikili böyle? İkili mırmır.
Tamam.
Mırmır şova devam.
Ondan sonra eşekler başlar.
Evet evet. Nerede eşeğe yakın. Güzel. Herkese rastgele. Yine oturduğumuz yerden mırmırımız geldi. Ava devam. Arkadaşlar tralımız da geldi. Ağzının ucundaymış. Mırmırlarımız geliyor hala. Hop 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 yavaş. Yavaş oğlum. Çok heyecanlı arkadaşlar. Mırmırlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Herkese günaydın. İlk atış, ilk balık. Yaptığım ikili takımı göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bir tane stoper gibi işte iğneyi havaya kaldıran bir şey taktım biraz görülsün diye. Normal standart 7'lik çapraz iğne. Ona da bir tane havaya kaldırsın ki mırmırlar görebilsin. Yemimiz sülünes. Çok basit bir şekilde takıyorum. Çünkü çok fazla yiyor. Yaklaşık attığım mesafe 15 metre.
Evet arkadaşlar, bir tane geliyor. Kafa vuruşundan belli mırmır oldu. Aa. Evet arkadaşlar. Hem ketize ile hem lrf ile balık yakalanıyor. Pink Claw Zebra <laughs> 4,5 gram. Herkese rastgele. Evet, lrf ile bir tane daha mırmır geldi. Arkadaşlar. Yine pembe Zebra Claw 4,5 gram. Ketezeye devam. Evet arkadaşlar, ikincisi de geldi. Evet arkadaşlar, balıklarımız gelmeye devam ediyor. Balıklarımızın gerisi orada. Yakalanan balıklarımız bunlar. LRF'miz 1000'lik bir makine. 3000'lik bir tane de Shimano'muz, bir tane okumamız. LRF'de bugün iki tane lokum, iki tane de mırmır geldi. Ama Keteze'de yani yemli sülnes takımıyla güzel balıklar yakaladık. Herkese rastgele.